Milyonlarca memur ve memur emeklisi. Biliyorsunuz %5 artı enflasyon farkını bekliyordu. Onun üstüne de ek zam bekliyordu. Garip garip açıklamalar var. Yani zaten yapıldı, vergi indirimiyle şu oldu bu oldu diye memur zammında bakalım hangi bakana inanacağız?
Memurlarımıza zaten gerekli fiyat artışları yapıldı. Kim kaldı şimdi? Emekliler.
Bir ilave zam, ek zam değildir. Kimse kusura bakmasın. Cumhurbaşkanı böyle bir söz verdi toplumun huzurunda. Hazine Bakanı da hesaplarını tutturmak üzere siyaseten ben söylendiğini düşünüyorum.
Memurlar ek zamla ilgili oranı merak ederken Memur Temsilcileri ve Çalışma Bakanlığı çalışma takvimi için geri sayım başlatırken Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati memura gereken verildi dedi. Bu sözler ek zam olmayacağı yönünde yorumlandı. Çalışma Bakanı ek zam sözü vermişti.
Eğer enflasyon sözleşmemizin de belirlediğimiz ücretlerin üzerine çıkarsa biz fark vereceğiz. Bu farkı bir sosyal transfer olarak gerçekleştireceğiz.
Damga vergisini kaldırdık. Gelir vergisini kaldırdık. Sadece asgari ücretlilerden değil, memurlarımızı da faydalandırdık. Enflasyonun ezeceği bütün kesimlere biz gerekli desteği verdik.
Böyle bir pay Allah'ını seversen kurtlar bile yapmıyor yani. Kimse memurların alım gücünü artırdık, ücretlerini yükselttik gibi yaklaşıma gitmesin. Çünkü memurların alım gücü bu 3 ay içerisinde ciddi manada düştü.
Memurlarımız da toplu sözleşme artışına ve enflasyon farkına ilave olarak aylık ortalama 300 liralık ücret artışı sağladık.
Cumhurbaşkanı bu sözlerin akşamında Memur Sen ve Kamu Sen yönetimlerini kabul etti. Ek zam talepleri orada da Erdoğan'a iletildi. Hatta Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın ek zam için 3 Ocak'tan sonra Çalışma Bakanı ile bir araya geleceklerini açıkladı. Memurlar %5 artı enflasyon farkının üzerine oransal değil seyyanen ek zam beklerken Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati asgari ücretteki vergi muafiyetiyle memura gerekenin yapıldığını söyledi. Memur Sen tepkili.
Maliye Bakanlığı'nın yemekhanesinde enflasyonun nasıl değiştiğini orada net faturalarıyla görsün. Biz oransal istemiyoruz, seyyanen istiyoruz.
Kim kaldı şimdi? Emekliler. Yani memurlara zaten gerçekten verildi ve bize teşekkür ediyorlar.
Un çuvalı 70 liradan 280 liraya çıkmışsa bu 3 ay içerisinde. Allah'ınızı severseniz 70 liraya, 80 liraya, 90 liraya geri mi gitti de biz şimdi memurları koruduk, teşekkür ediyoruz. Hiç kimse kusura bakmasın. Yani teşekkür şimdiye kadar beklenen verginin alınması kısmıydı. Sanıyorlar ki bu teşekkür, bize çok güzel zam verdiniz, öyle bir şey yok.
Asgari ücretli kardeşlerimize %50'nin üzerinde ücret artışı verdik. Şimdi emekli ve kamu çalışanlarımızın da hakkaniyet ölçüsünde maaşlarını da artıracağız.
Hazine Bakanı'nın sözlerinin üzerinden 24 saat geçmeden bu kez Ulaştırma Bakanı memurların maaşlarında ek artış olacağını ifade etti. Kabine içinden gelen farklı açıklamalarla kafalar karışırken Nurettin Nebati emeklilerle ilgili ek düzenlemenin sözünü verdi.
Emeklilerimizi de mutlu edecek bir iyileştirme olacağına ilişkin Benim de kanaatim çok yüksek. İlgili bakanlık çalışıyor.
Bakanlar bakışmayı bırakıp gözlerden biraz vazgeçip konuşsalar iyi olacak. Bir şey anlamıyoruz buradan. Ne anlatıyorsunuz?